Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Bloons TD Battle 2'nin 5. bölümüyle karşınızdayım. Bugün şöyle bir challenge'ımız olacak arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere tek başına oynanan kahraman mücadelesi diye bir bölüm var Bloons TD Battle 2'de. Burada 4 farklı karakter ve gidebileceğimiz tur sayıları var. Bunları kardeşim seçecek. Üstüne üstük buradaki benim kullandığım kahraman ve işte maymunları da o seçecek. Yani bayağı zorlu bir challenge olacak. Bakalım bize neler seçecek. O zaman Emir kardeşime seçmesi için ona bırakıyorum. Siz hepiniz gördünüz ama ben görmedim desteği.
I never miss.
Bak abi, ben bu kahramanla hiç oynamadım. Ay, haritada o kadar güzel değil ama o kadar kötü bir haritada değil. Abi başlangıç kulesi yok ya. Uçağa koyarsam %100 öleceğiz. Tankı da koyup risk alsam mı? Hadi risk alayım. 1500 biriktiriyorum. Abi uçağa koyarsam %100 ölürdük. Şöyle.
Galactic Tank Form.
İyi, sevdim.
Iron Ranger.
Güzel güzel. İdare edebilecek kadar. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. İdare edecek kadar iyi. Şimdi biraz balon gönderelim. Gerçi o adam da bize gönderebilir de. Elektrikli elektrikli hem de çok sevdim. Onu biraz da geliştirmek lazım.
What next?
Ama parayla geliştirmeyeceğim. Farm alması iyi olmuş aslında.
Overdrive.
Ben bu tankla bayağı bir dayanırım. Çünkü farm o sırada biraz kenarda bir paramız olsun yani. Zaten hayvan gibi vuruyor zaten.
O sırada balon göndermeye devam edelim. Bu tankı sevdim. Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Bir sonraki videoda yani böyle bir challenge önerisi var. Mesela orada karışık vardı. Yani desteği karışık, oyun desteği kendisi seçebiliyordu. Onu yapabiliriz. Neden olmasın? Gönderdikçe de gönderdi arkadaş o. Şunun yanına bir tane daha farm kuracağım birazdan. Onun için para biriktireceğim ama şu an daha önce önemli bence şey var. Tamam. Şöyle ne olur ne olmaz da ben ikinci farmda yerleştireyim. Oradan da biraz azıcık para gelsin. Uzun ömürlü muzları da upgrade etmeyi unutmuşuz. Uzun ömürlü muzları vermeseydik muzlar yarı. Yani sarı çıkıyor ve ömürleri daha az oluyor zaten. Upgrade'in üstünde de vermiş ne işe yaradı. Bu bir tane vurduktan sonra şey oluyor. Hasar yiyor, böyle bir elektriklenme geliyor galiba balonlara. Menzili arttı. İyi, artık bayağı uzağa vurabiliyor. Bu da iyi bir şey. Bunlara değerli muzlar upgrade'lerini veriyorum. Sonra balon spamlamaya devam. Bu bayağı direndirdi valla. Birazdan görünmezler görecek. Görünmezleri inşallah görüyordur. Ama görmüyordur diye ben ne olur ne olmaz şey basayım. Buradan mı getirsin? Şu an bu şekilde bu alanı şey yapıyor. Sonsuz değer böyle.
Overdrive.
Burada daire var. Soldan sağa da sağdan sola götürebiliyoruz. Bir tane buraya, bir tane de şuraya uçağımızı atalım. Bu da daire gitsin buradan. Bunun yerini beğenmedim. Şurası daha iyi olur sanki. Şuraya koyayım.
Bunun menzili şu an sanki daha iyi oldu gibi. Şimdi buna atış yağmurları avcı uçağı vereceğiz. Sonra buna gireceğiz. Sonra buradan bunu geliştireceğiz.
All right.
Görünmez mi geldi az önce anlamadım ama görünmez mi geldi? Az önce fark etmedim ama. Bunu atış yağmurundan da geliştirsek. Sonra şu an görünmezlere gayet de sağlam bir şey hazırladık. Iskalanmayan hedefleme de falsolu Ahmet'im diye gidiyor. Bunları 2750'lik artık muz tarlasında verdikten sonra biraz daha balon göndersek. Ya da
I'm ready.
şu an Saint Churchill
Overdrive.
Churchill biraz değişik oldu sanki ama. Tamam, tank görünmezleri görüyormuş ama acaba bu 7. seviye için mi? Yani 5'ten sonra mı görüyor acaba, onu bilmiyoruz. Bayağı bir pembe balon gönderiyorum. Çok rahat gidiyorlar. 62,3. Çok iyi para. Tamam, bu uçaklarla işimizi çok rahat sağlama alırız. Bu falsolu gönderen bu değil mi? Şimdi bu pilot maymun, bir de burada bir pilot maymun var. Bu gök parçalayıcıdan geliştirilebilir ama ben bunu ıskalanmayan hedefi basayım bence. Hayalet diyor. Artık bu falsolu gönderiyor. Falsolu. Buna 2750'liği verelim. Kardeşim gerçekten çok güzel bir deste seçmiş bence. Yani bu desteğiyle çok rahat oyunu winlersin. 50. tura kadar götürecekmiş bizi bir de ama neyse. 50. tura kadar dayanabilmek biraz zor olacak. Ben video öncesinde baya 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 bir tek başıma oynamayı denedim. Bir 50. tura kadar bir gelmeye çalıştım ama Hiç gelemedim. 40, tek bildiğim şey şu. 45. turda şey geliyor. Suikastçı muaplar geliyor. Onların içinden de şey çıkıyor. Kalp çömlek çıkıyor. Onlar zor olacak. Onun dışında bence bizi zorlamaz. Bir tane daha koyayım ben buraya bir farm. Bunu da ben elimden toplarım, elimle. Bunu da aynı şekilde. Bir elim bir ara her zaman orada olsun. Ya da birikince toplarız. Acaba Churchill'ı şuraya doğru mu koysaydım ya? Daha mı iyi olurdu? Tamam artık not problem, not problem. Zaten tarıyor. Bu görünmez dalgasını atlatmamız lazım. Atlatmam. Ya bu falsolu Ahmet'in falsolu gidiyor, tamam. Tamam, falsolu gidiyor. Bu oraya mı atıyor? Bu da oraya ikisi. Bu ne?
I'm ready.
Ne diyor? Balonlar geldiklerine pişman olurlar diyor. Bu da niye? Seri şekli oklar ve bombalar atarak birçok balon türünü kolayca konuşmayı da bilmiyoruz. Bastırır. Ben buna hayalet vereyim, tamam mı? Sonra gelen parayla da sabaha kadar süper maymun abanayım. Biteriz. Bence zekice bir plan. Zaten para çok rahat geliyor. Ama biz bu şekilde daha dayanamayabiliriz. O yüzden uçak kale, bunun B büyük bir uçak. Tamam, 75.000 biraz fazla sanki. Operasyon ok fırtınası. Bir tane daha geliştir, bir tane daha koyayım, onu da ortadan basarız. Uçak. Evet, bu planda yok da bu niye sığmıyor buraya? Şükürler olsun. Bu planda yok. Yerini hiç beğenmedim. Biraz daha şuraya sığdırsa. Burası. İyi midir? İyidir. Gönderdim buraya. Artık yerin biraz daha iyi dostum. Senin de buradan sıfır noktası. Atış yağmuru. Sen görünmezleri görüyorsun. Sen göremiyorsun. Sen de göremiyorsun. Rastgele attığımız uçaklara getiriyorsunuz. Görünmezleri ortadan üçüncüyü verdiğimiz zaman galiba, ikinciyi verdiğimiz zaman gördürtebiliyor. Şuna sıfır noktasını da verelim. Ne işe yarayacağını hiç bilmiyorum. Bomba düştükleri etkisini arttırır. Sıfır noktası esnene ekranda çoğu şeyi yok eden büyük bir patlama bu. Of, en sevdiğim. Nükleer bomba atıyor ortaya. Bu ne?
Type 7 threat
Bu Senin mi? Bu muaplarda etkili oluyor galiba. Şu özellikleri yazsa ya ne işe yaradıkları. Ben yarım saat ona mı bakacağım şimdi? İyi, arada bir bomba falan atıyor. İyi iyi ya. Kötü değil. Bir tane denesek mi? Zorla kaldığımız zaman deneyelim mi? Ya da güzelmiş. Güzelmiş. Evet, bu sadece muaplarda, bu ise yüksek ihtimalle atış hızını, alanını falan arttırır. Artık şuraya bir adet süper maymunumuzu koyalım. 29. turda bizi çok zorlayacak bir şey dalga geleceğini zaten bir önceki turlardan biliyorsunuz. Bir önceki videolardan. Bunu süper menzilden mi geliştirsem, görünmezlerden mi bilmiyorum. Ama seni bir sangat yapayım. Sen tam ortadasın, seni süper menzilden geliştireyim bence. Çünkü biz şu an görünmezleri çok rahat öldürüyoruz. Hiç zorlanmadan alıyoruz görünmezleri. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Nasıl başardılar bunu? Ama zorlanmıyoruz. Bu tankın da bayağı iyi bir işlevi varmış. Bir sonraki Bloons TD Battle 2 videomuzda şey yapmayı planlıyorum. Eğer siz de izin verirseniz bütün yani harita ve turları biz belirleyelim. Geriye kalan her şeyi oyun kendisi belirlesin. Bu şekilde bir challenge yapmayı planlıyorum aslında. Gayet de güzel olabilir bence. Evet, geliyor gelmekte olan diyelim. Seni bir basalım. Yok oldu bu. Bu kadar kolay mıydı gerçekten bu ya? Ben bu kadar kolay olacağını beklemiyordum da ben biraz daha göndereyim bari. Geliri arttıralım. 18.000. Sen bunları maksimum sangat yapabilirim şu an. Yani şu birinciden geliştirdiğimiz zaman maksimum sangat yaparım. Çünkü bunu basarsam 3 uçağı da 3 uçak artı bunu da yem etmiş olurum. Bir tane tapınak için değmez. Şunlara bir bakayım böyle geliştirebileceğim. Şuna 30 binliğe bakacağım. Çar bombası diyor. Bir çok ama çok büyük bir bomba. Bir bu çılgınlığa dur desin. İkna edici konuştu, alıyorum. Çok ikna edici konuştu ama ondan önce seni bir karanlık şövalyeye basayım. Görünmezlerden korkuyorum. Her zaman görünmezlerden korkmuşumdur.
Aslında var ya, şuraya bir tane ok atıcı mıydı ne işte, onu şuraya koyacaksın. Onu lazeri mi artık bombacıyı mı verirsen ver. Ta şuradan şuraya abi. Takır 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 alırsın vallahi. Aynısını bir tane oradakinin aynısını bir de buraya tak. Tadından yenmez. %100 alırsın. 30.000 az kaldı. Zaten iyi de para kasıyoruz turboş aldığımız buradan.
Type 7 threat detected.
Sen kaç seviyesin? 14 mü? Ne işe yarıyor? Deneyeyim.
Turbo damage laser bombs.
Aynen, atış hızını arttırdı görmüş olduğunuz üzere. Tahmin her zaman doğru çıkar. Bu ne işe yarıyor?
Ultra Mega Strike.
Bilmek önemli. Sanırım muapları yuttu. Aa, para gelmiş lan. Oğlum. Bütün haritaya vuruyor yani.
Type 7 threat detected.
Adam bütün muapları aynı anda yediğine göre büyük bir şeydi. Oğlum yer misiniz lan şunları? Hadi yiyin oğlum. Zamanında kullanmamalıydım. Yanlış yerde kullandım. Artık öldük, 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 öldük. Öldürün hepsini, öldürün. Yiyin onları siz bakayım. Yiyin, yiyin. Helalsiniz be. Helalsiniz oğlum siz ya. Siz nesiniz öyle ya? Affetmiyorlar, affetmiyorlar. Hepsini yediler, hepsini. Ye onu bakayım.
Overdrive.
Bu fullendi şu an, gayet iyi bir kule haline dönüştü. Bunların özellikleri yok. Özellikleri olsa iyi olurdu ama yok maalesef. Birden fazla VIP ve yeniden şişen seramiklerden oluşan bir hücum zor ve bu da bir kolay. Yani 2-3 tane BFP geliyordu sanırsam 35 36. turda. O kadar.
Type 7 threat detected.
Bunları artık hiçbir şekilde özellik basmayacağım. Bunları her türlü alıyoruz zaten. Artık yavaş yavaş biraz daha sangat basabilirim. Şuraya bir tane süper maymun koysam, bunu roboya geliştireyim.
All right. Boss attack stance.
Ben robo maymunda şu özelliği fark ettim. Lütfen dalga geçmeyin. Bilmiyor da olabilirsiniz ama bu robo maymun bir sağa vurabilirken bir de sola vurabiliyormuş. Yeni öğrendim. Şimdi fark ettim bu detayı. İyi iş yapar diye düşünüyorum. Bu uçak bu biraz büyük sanki ama.
Oğlum yiyor, hepsini yiyor lan. Şunu çok sevdim. Buna uçak kale yapmayı planlıyoruz ama biraz zor ya. Şunu muz araştırma tesisi vereyim. Artık küçük küçük muz toplamaktan sıkıldım ya.
What next?
Tank burada bu 17.000, bu 33.000 falan.
Let's go.
İyi iyi ya, problem yok. Bunu kim stunlıyor acaba bunları? Kesin şuradan roket geliyor, o stunlıyor şuradan. Alırsınız artık, hiçbir şekilde size bir şey diyemiyorum. Alacağınızı biliyorum yani. Öldürme garantilisiniz. Bunu ortadan geliştirmek de iyi olurdu aslında. 60 tane 1,2K artı 7. Yok ya, çok gereksiz bir şey bence. Çok rahat geçiyoruz şu an. Ben şunları bir geliştireyim artık. Muz toplamaktan sıkıldım ama muz kolisi atın, koli atın ya. Ben ne yapayım muzu ya? Muz kolisi atmanızı istiyorum.
Boss attack stance.
Abim yapma ya. Atom bombası atayım mı? Attım gitti reis. Atmasak da alıyormuşuz gerçi, niye attım? Neyse hızlı oluyor. Bana daha çok bundan gerekiyor. Pilot maymun daha çok koymam lazım. Daha çok bu özellikten istiyorum. Ya vursun bir şekilde, bana ne ya? Aa. Bir şekilde vursun da nasıl vurursa vursun. Bomba. Bomba istiyorum. Nereden geliştirdim? Hepsini 1-2'den geliştireceğim. Önemli. Önemli. Bir tane bundan, bir tane de bundan artık patır patır alırız kardeşim. 16.000'i biriktirsek ne olur, ölebiliriz aslında. Gerçi ölmemiz çok zor. Burada robo maymunumuz var. Bu Churchill Sovyet abi, pardon.
Type 7
Gök parçalayıcı. Bilmiyorum, iyi mi acaba? Yani verdiğim paraya değer mi?
Zorladı ha. 16.000 olmuş. Şunu vereyim.
Boss attack stance.
Boş para durmaz. İyi hadi yiyin yanı siz bakayım. Bir tane daha sangat yapmayı planlıyorum. Hatta planlamıyorum, yapıyorum direkt. Şu kenara sıkıştırsam vallahi sığdım. Sangat lazım, sangat. Para gelmiyor oğlum. O kadar farm var burada, para gelmiyor ya. Görünmez seramik gönderiyor adam ya.
Boss attack stance.
Teşekkürler canım. İyi para gönderdiniz. Bas. Şunu da bas. Bütün haritayı stunladım da buna hasar veremedim. Buna hasar veremedikten sonra bana ne anlamı kaldı kardeşim?
Turbo damage laser bombs.
Stunladım da bayağı stunladı gerçekten. Bayağı stunlaması iyi oldu.
What next?
Öldürün lan onu. O kaçarsa yerim ha sizi.
Light speed ultra mega strike.
Kaçırmayın onu. Kaçırmayın. Oğlum ne yapayım ben daha sizin için? Onu kaçırırsanız sizi yerim, haberiniz olsun. İyi iyi hadi kaçırmadınız. Helal helal. Demek ki bu eşittir daha çok sangat.
Boss attack stance.
Daha çok sangat. Daha çok süper maymun istiyorum. Daha çok süper maymun istiyorum. Sangat. Oğlum bu ne? Allah aşkına bir geberin ya. Bir rahatlayak, bir rest durun ya. Oğlum zırhlı gönderdi ya. Patlama olanağımız %100.
Type 7 threat detected. Turbo damage laser bomb. Boss attack stance.
Ay pardon %90. Nereye attım bombayı? Arkadaşlar gidiyoruz. Ölmeyin lan.
Light speed ultra mega
Ölmeyin. Ölmeyin, öldürün oğlum. Bomba. Bomba. Vallahi aldık. Bombayı atmayacağım. Bombayı atmayacağım. At, at gitsin bomba. Niye bu kadar zorlandık lan?
Type super mega quantum state achieved.
Arkadaşlar ölümümüz çok yakın, haberiniz olsun.
Boss attack stance.
Ölümümüz çok yakın, haberiniz olsun. At şu bombayı, her yer bir patlasın. Bu ne? Ya ben bu Quincy'nin ebesini yiyeceğim ama şimdi ya. Aa, Quincy çok ayıp. Abin var burada ya. Oğlum kaç tane muhap gönderiyorsun? Oyun çöktü. Oyun iflas etti ya.
İyi iyi. Öyle bir bomba gönderdim ki ben haritanın %80'i öldü zaten. Bu bombayı çok sevdim. Bu bombadan basacağım bundan sonra. Sadece özellik için bile bu bombayı fullleyebilirim. 22.000 mi? Abi para yok ki. Para yok ki. Para yok ki. Bir tane daha aşağıdan. Aşağıdan bir tane daha geliştir. Aşağıdan bir tane daha geliştir. Öleceğiz. Bas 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 bas. Geliştir. Oğlum bu nasıl bomba? Şey mi gönderiyorsunuz siz? El bombası mı atıyorsunuz ya? Bomba dediğin adam öldük. Al sizin yüzünüzden öldük lan. Sizin yüzünüzden öldük oğlum. Oğlum bu kadar sangat var. Şunu öldüremiyorsunuz mu? Gerçekten olmayan şeyinizi yiyeyim ben sizin. Güzel gönder, her şeyi yap. Öldürün bir şekilde. 43. turdayız.
Boss attack stance.
Ben 45. tura nasıl gelmiştim ben onu da bilmiyorum. Ben sadece çivi fabrikası kurmuştum. O şekilde gelmiştim. Haritada 10 tane çivi fabrikası vardı ya. Ya öldürün şunları ya. Ya öldürün. Arkadaşlar kalbim atıyor. <gasps> Oğlum öleceğiz lan. Az kaldı, az kaldı. Yakın, ölmemiz yakındır. Gönderin, gönderin. Of, şükürler olsun sonunda pilotlar kör olmamış yani. Pilotların körlüğünü de atlatabilmek bu da büyük bir başarı bence.
Damage laser bombs.
Oğlum şunlar biz. Ya ben yine bunlara ölürsem yiyeceğim ha, artık kendimi yiyeceğim ya. Bomba! Şu bombayı süresini daha hızlı yapalım. Yakında tower boost basmaya başlayacağım. Ben niye gerçekten? Burada gelenleri hiçbir şekilde boost basmadan alabileceğimi düşünüyorum. İnşallah öyle düşünüyorum. İnşallah doğrudur. Suikastçilerin geleceğini düşünüyorum. Evet. Ananı satayım. Ananı satayım. Ya suikastçiler Allah belanızı vermesin sizin ya. Allah hepinizin belasını versin ya. Puh, yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok